26. düzenlenen Sadri Alışık Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Çok şıksınız bu arada. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel, çok büyük onur. Bu kadar iyi sanatçıların, oyuncuların arasında olmak, Sadri Alışık ödüllerinde olmak çok büyük onur. Ben Turist Ömer filmleriyle büyüdüm. Dedemle böyle salonda yerde oturup patlamış mısır patlatıp filmleri izlerdim. Çok güzel burada olmak. Teşekkür ederim.
Aday olduğunuzu duydum ama.
Ben de duydum, evet. Öyle. <laughs> Bana da söylediler.
Bekliyor musunuz bir başarı, bir ödül? Beklentiniz ne yönde?
Bir beklentim yok açıkçası. Benim için çok büyük bir onur. Gerçekten çok önemli bir ödül töreni. Çok ciddi, çok iyi oyuncular var aday. Çok iyi projeler var aday. Bunların arasında adımın geçmesi benim için gerçekten bir şeref. Çok mutlu oldum kendi adıma açıkçası.
Peki bugüne kadar aldığınız sizin için en değerli hissettiren ödül neydi?
Bu adaylık. <laughs> Gerçekten. Tek kelimeyle.
Peki yaz nasıl geçti? Yeni sezonda başladı. Neler bekliyor sizin için?
Benim için sürprizli bir sezon olacak. Hem yoğun çalıştığım hem bol bol oğlumla vakit geçirdiğim bir yaz geçirdim. Güzel.
Geri dönüş var mı peki TV'ye ya da?
Mutlaka olacak. Sürpriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.